Türkiye'nin önde gelen mühendislik firmalarından Aysaç Mühendislik, iç piyasadaki satış rekorlarının ardından, ihracat başarılarında da önde gelen firmalardan oldu. Yönetim Kurulu Başkanlığını Ramazan Yaman'ın yaptığı Aysaç Mühendislik firması, Ay, Ermak markası ile şimdi de, tarım sektörünün en büyük buluşma noktalarından biri olan, Çorlu Tarım ve Hayvancılık Fuarı'nda boy gösterdi. on bir on altı Ağustos tarihleri arasında Renkli Fuarcılık tarafından düzenlenen fuar, Türkiye'nin dört bir yanından yüzlerce firmanın katılımıyla gerçekleştirildi. Bölgenin en prestijli organizasyonlarından biri haline gelen fuarda, Aysaç Mühendislik Firması Yönetim Kurulu Başkanı ve aynı zamanda makine mühendisi olan Ramazan Yaman, fuarda üretici firma olarak yer almak yerine, Çorlu Bayisi Sungur Tarım ve Süleymanpaşa Bayisi AGRO X Tarım Makineleri firmalarına ürün desteği verdi. Firma, geliştirdiği endüstriyel çözümler, makine ve metal üretimindeki yenilikçi ürünleriyle çiftçilerin ve sektör temsilcilerinin yoğun ilgisini gördü. Fuara, Tekirdağ Valisi Recep Soytürk, AK Parti Tekirdağ Milletvekili Gökhan Diktaş, Çorlu Belediye Başkanı Ahmet Sarıkurt ve Çorlu Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı İzzet Volkan da katıldı. Protokol üyeleri, açılış programının ardından Aysaç standını özel olarak ziyaret ederek ürünler hakkında bilgi aldı. Aysaç Mühendislik Yönetim Kurulu Başkanı, Makine Mühendisi Ramazan Yaman, yerel ve ulusal basın temsilcilerine yaptığı açıklamada, Türkiye'nin en çok ihracat yapan ilk bin firması arasında yer almanın gururunu yaşarken, Çorlu Tarım Fuarı'nda da çiftçilerimiz ve iş ortaklarımızla bir araya gelmek bizim için çok kıymetli. Hedefimiz, yeni pazarlara açılarak ihracatımızı daha da artırmak ve ülkemizi uluslararası arenada en güçlü şekilde temsil etmektir diye konuştu.
Dünyanın her yerinde olmaya gayret gösteriyoruz. Ee, biliyorsunuz iki farklı iş kolunda faaliyet gösteriyoruz. Birincisi fason imalat, ikincisi tarım ekipmanları imalat olarak. Ee, hedefimiz hepsinde pazar liderliği oynamak. Ee, yaptığımız işi en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz. Fason imalatta iyiyiz. Savunma sanayi ile ilgili de işbirliği projelerimiz var. Ee, yaklaşık bir buçuk ay önce Roketsan Başkan Vekilini misafir ettik fabrikamızda. Ee, bununla ilgili ortak projelerimiz devam ediyor, görüşmelerimiz devam ediyor. Bölgenin en büyük fason imalat merkeziyiz. Şu an seksen kişiyle faaliyet gösteriyoruz. Son iki yıldır özellikle ihracatta yapmış olduğumuz ciddi bir atılımla beraber bugün itibariyle yüzde yetmiş beş tarım aletleri imalatta, yüzde yirmi beş fason imalat olarak gerçekleşiyor cirosal işlemlerimiz. Özellikle tarım tarafında yeni ürünlere çok fazla ağırlık veriyoruz. Mesela bu fuarda yine sergilediğimiz on ton ve on iki tonluk römork imalatlarımız şu an seri imalata geçmiş durumda. Çiftçilerimiz gönül rahatlığıyla alıp kullanabilirler.
Bölge ekonomisine ve tarım sektörüne katkı sağlayan fuarda, Aysaç Mühendisliğin yenilikçi ürünleri, çiftçilerden ve sektör temsilcilerinden tam not aldı. Firma, önümüzdeki dönemde Ar-Ge yatırımlarını artırarak, ihracat hacmini daha da genişletmeyi hedefliyor.